Şişli Tiyatro'dayız. Bugün Tiyatro Rudius'a konuk olduk. Oyunumuzun adı Kurt Adam Uyandıktan Sonra. Gerilim, neşeli komedi. Bilemiyorum, on üç yaş üstü, kafa öyle karışık ki çok merak ediyorum açıkçası. Yönetmenimiz ve yazarımız Kosta Kortidis ve değerli arkadaşlarımız biraz sonra sahne alacaklar. Ben çok merak ediyorum yönetmenim. Sizin kaleminizden çıktı bu psikolojik birazcık da gerilimden bahsediliyor. Biraz açalım. Ne veriyorsunuz bu oyunla? Neden yazdınız? Amacınız neydi?
Ee, Şimdi teşekkür ederim.
Mesajınız nedir?
Çünkü bu altını çizmek lazım.
Evet.
Ee, çok güzel değerlendirdiniz. Çünkü yazar Kosta'nın yazdığı psikolojik gerilimle bizim artık sahneye taşıdığımız e, oyunumuzun arasında psikolojik gerilim ve çok çok eğlenceli bir oyun arasında bir doz var. Yani bir kere e, baştan sona kadar e, bolca yani normal bir komedinin unsurlarını kullanarak, yani oyunculuklarda da öyle, hikayenin içinde de öyle, durum komedileri dahil olmak üzere bir komediden söz ediyoruz. Fakat tabii e, kan gövdeyi götürmüş korkunç bir cinayet var, cinayetler var ve bu cinayetlerin de soruşturmaları var.
Aman Tanrım. Oo. Hı.
Öncelerini görüyoruz, sonralarını görüyoruz. Evlere gidiyoruz, soruşturmaya dönüyoruz. Zaman e, algısını, aksını daha doğrusu e, bir flashback, flash forward'da e, sürekli değiştiriyoruz.
Hı hı.
Seyirci hem gerilecek, hem düşünecek, hem e, normal hayattaki insan ilişkilerini görecek ama çokça da güleceği bir oyunun içinde olacak.
Hmm, harika. Arkadaşlar,
Yeliz'cim.
ilave etmek istedikleriniz. Keyif aldınız mı
Hmm, e, tabii ki böyle bir oyundan
Evet.
oyun
keyif almamak ne mümkün.
Evet, keyif aldım.
provalarda?
Kosta hocamla birlikte yaptığım ben bütün oyunlardan çok keyif alıyorum.
Girdiğimde belliydi enerjinizden. Keyifle çalışıyordunuz az önce de.
<laughs>
Şimdi
Biz sahiden
Teşekkür ederim.
şöyle var, e, Kurt Adam oynayan Alişan Özkan,
eğleniyoruz.
Hı hı.
e, Dedektif Louis'i oynayan Okan Şevket Duman ve e,
Louis Dreyfus.
Eşi?
meşhur Jessica Lupus'u oynayan Yeliz Başlangıç. Meşhur çünkü Jessica aslında korkunç bir öfkeyi, korkunç bir gerilimi o müthiş sakinliğinin arkasından saklayan biri.
Hı hı.
Kendisi
En tehlikelisi
Evet.
buyursun anlatsın.
o aslında, değil mi?
Evet.
Tabii.
En tehlikelisi
Evet,
İşin, işin
o.
evet.
başı biraz o aslında. Yani bu hikayenin oluşmasının sebebi Jessica.
Hı hı.
Onu oyunun sonunda görüyoruz.
Hı hı. Birazcık açar mısınız? Küçük ipuçları.
Ee,
Hiç mi? Sürpriz bozulacaksa tamam açıyorum.
sürprizi bozulabilir, evet.
O zaman konuşmuyoruz arkadaşlar.
Ee, ben şey...
Çubuğunuzdan şöyle alayım mı?
Tabii, tabii buyurun, buyurun O- Okan.
Ağzınızdan
Ee, ben buradaki en safiyane <laughs> karakter olduğumu söyleyebilirim. Bütün
<laughs> En temiz o.
Masum.
bütün soruşturuyorum ama neler soruşturuyorum onlar da seyirciler geldiği zaman öğrensinler.
Soruşturan, soruşturan ama safyan.
Eğlenceyi zaten benim etrafımda dönüyor, güzel oluyor.
Soruşturamayan.
Soruşturan, soruşturamayan. Kafaları karıştıran, karıştıramayan. Arkadaşım.
Farklı şeyler merak ediyorlar.
Ee, şu dönemde tiyatro yapmak çok değerli. Önce onu söyleyeyim. Gerçekten e, evet, sahnede olmak çok güzel.
Kesinlikle. O yüzden buradayız. Mutlulukla hem de.
Ben ekip arkadaşlarımın hepsini ayrı ayrı çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, oyunu da gerçekten çok seviyorum. Bence güzel bir oyun oynayacağız. Ee, iyi hazırlandık.
Harika.
E, seyirciye de umarım keyifli bir şey sunarız.
Biz çok eğleniyoruz, bir kere onu söyleyeyim. Çünkü ben bir oyuncunun e, sahnede eğlenmeden e, seyirciyi eğlendirebileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Bu kontrolü kaybetmeden yapılacak bir şeydir zaten.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Çünkü bu bizim mesleğimiz. Ama biz kesinlikle öyle.
En zor iştir, hassastır.
Biz çok eğleniyoruz. İnanıyoruz da aslında yaptığımıza. Deli miyiz neyiz acaba? Neyse.
<laughs>
E, ben tabii Tiyatro Rudius'a ve Akın Kaplan'a da teşekkür etmek istiyorum. Bu kadar zor bir dünyanın yaşadığı sürecin içerisinde, evet, e, sağ olsun e, Tiyatro Rudius'un bu üçüncü prodüksiyonu ve e, hiç de küçük bir prodüksiyon değil, her zamanki gibi A sınıf bir e, kast ve
Sevgilerimizi gönderiyoruz Akın Kaplan'a. Sizin bütün oyunlarınız, sahneledikleriniz öyle zaten tartışmasız.
eksik olmayın.
Bir kere kaleminiz çok kuvvetli. Bunu yadsımamak lazım.
Estağfurullah. E, seviyorum galiba tiyatroyu.
Ben hayran oluyorum.
Öyle bir şey diyorlar benim için. E, güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Gerilimli, eğlenceli, aslında belki de sınıflandırma açısından pek de nereye koyacağımızı bilemeyeceğimiz böyle ilginç şeyler güzel olabilir diye ben sözü artık
Harika.
O yüzden de eğlenceli gerilim diyoruz
kendimden devrediyorum.
Evet.
zaten.
Evet, hem eğleneceğiz, hem gerileceğiz, hem düşüneceğiz. Psikolojik baskımız olacak, yüzleşeceğiz, ayna çarpacağız.
Sorgulayacağız biraz da.
Her bir şey olacak bugün. Ee, dün yeni bir sahne daha kazandık. Biliyorum, bilmiyorum duydunuz mu? Ee, Pera Sahne.
Hı hı.
Ee, Bahçeşehir Üniversitesi'nin açtığı bir sahne bünyesinde yüz kişilik güzel bir salon. Ben dün e, oradaydım, gördüm. Ve iki bin ikide ücretsiz sahnelerini verecekler ve kazancınızdan da e, herhangi bir ücret almayacaklar. Bunu lütfen e, sanat dostlarına yayalım. İhtiyacı olan arkadaşlarımıza ücretsiz yüz kişilik bir salon e, emrinize amade bütün sene boyunca. Ben çok mutlu oldum duyunca.
Evet, güzelmiş.
Çok güzel bir şey yapmışlar.
Kutlamak lazım.
Çok güzelmiş, doğru.
Kutlamak lazım.
Fevkalade bir davranış.
Gerçekten dün çok duygulandım. Büyük bir özveri. E, bunu da bilgilerine sunalım. Evet, heyecanla bekliyorum. Oyuna çok az kaldı zaten. Seyirciler girecek biraz sonra, daha da fazla tutmuyor. Sürprizini bozmayalım.
Bravo.
Lütfen gelip arkadaşları seyredin. Bundan sonraki tarihlerimiz, hocam bunları da verelim.
Hemen söyleyeyim. Ee, Kurt Adam hemen on dokuz Ocak'ta Şişli Tiyatrosu'nda tekrar.
Yine burada Şişli Tiyatrosu'nda.
Gene buradayız ve on yedi on
on üç Şubat.
on üç Şubat.
üç Şubat'ta Profilo, e, ay gene buradayız.
Kültür Merkezi'nde. Ay yine ki buradasınız.
E, on altı Ocak'ta da bizim diğer oyunumuz Rudius'un, şöyle söylüyorum, bir kere de doğru söyleyeceğim, kayıtta mıyız?
Hocam baştan tekrar söyleyelim. Tamam, biz destekleriz.
Evet.
<laughs>
on altı Ocak'ta Profilo Büyük Sahne'de Deli Şair Ömer Seyfettin oynuyoruz. on dokuz Ocak'ta e, Şişli Tiyatrosu'nda Kurt Adam oynuyoruz. on üç Şubat'ta Kurt Adam oynuyoruz Şişli Tiyatrosu'nda. Başardım.
Hey!
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.